Evet gençler, hepinize selamlar. Bugün hamburgerciden ve bu adamdan, gördüğünüz gibi bu adamdan kaçacağız. Hemen videoya geçelim. Evet gençler, devam ediyoruz. Şu an benim şeye yüklenmedi. Heh. Evet, burada arkadaşlarımız da var. Siz de benimle Roblox oynamak için Meto Kanka Beya diye zaten sonunda ismini göstereceğim. Siz de benimle oynayabileceksiniz. Allah belanızı vermesin oğlum. Allah belanızı vermesin. Allah. Abi çok zor. Allah. Siz de benimle oynayabilirsiniz. Ben şuradan checkpoint. Burada arkadaşlarımız. Kardeşinin üstünden atlayacağım. Evet gençler, böyle zıplamıyorum. O patates kızartması severim, hemen yiyeceğim. Anam öldüm ya, öldüm gençler, öldüm. Hop şuradan sıkıştım lan, dur. Dur. Oğlum bir geçemedim. Kardeş beni de bekleyin bir zahmet ya. Zıplama tuşunu unutuyorum abi. Uzun süredir Roblox oynamıyorum da. Hop. Lan. Abi bu oyun neden silmediğini öğrenildi. Abi sen de A F K kalma lan. Şerefsiz. Tövbe tövbe. Lan. Pislik. Çekil şuradan. Zıplanmıyor. Bakın. Hop. Böyle pro olmak istiyor musunuz? Hemen göstereyim. Şöyle geniş olan yerlerden zıplayacaksınız. Ben neden böyle düşünmüyorum? Bu ne lan? Kaka mı bu? Bu ne? Aa, pankek. Oğlum ben bunlara basamam. Onlara da basamazdım da. Gençler, ben bunlara basamam. Nimet bunlar. Allah'ım sen beni affet ya Rabbi. Allah. Ya Allah. Hop hop hop. Allah, zıpladım. Bunu yapmak istemezdim. O ne lan? O ne lan? Hop şöyle geçilir. Hop böyle geçilir. Hop şöyle geçilir. Şuradan da checkpoint'imizi alalım. Buradan, buradan, buradan.
Buradan, buradan, buradan ve oradan. Heh. Tamam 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 şöyle sollamasına geçtim. Hop. Hop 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 hop. Huh, tek attım. Nereden geçeceğim? Buradan mı? Oha. Abi olmaz ki artık, yeter ya. Harbi pisliksiniz ama ya. Ama abi yeter artık ya. Ya küfür etmemek için kendimi zor tutuyorum ama yeter artık. İkidir nimete bastır. Al işte şimdi de mısırları bastıracağım. Bir oradan geçmek olmuş, bir de buradan. Ben bunu derim yani. Ana bu da peynir galiba ama ya yeter artık ya. Hop buradan mı bineceğiz? Ah. Nereden? Ya. Abi ya. Nimetlerin üstünden geçirtiyorsunuz ama. Yani olmaz ki böyle. Ya kardeş. Şş, kanalıma abone ol. Kanalıma abone ol. Hemen dur şöyle yazayım da. Neyse yazmayacağım, üşendim şimdi. Aslında video çekmeyi düşünüyordum da. Uzun süre gelmedi video. Uzun süre gelmedi gençler video. Aa oğlum ellerim çok terledi. Dur. Dur oğlum dur. Dur oğlum dur. O ne lan? Puh. Neyse. Dur, hop. Oğlum dur dur. Dur oğlum dur. Allah dur. Anam anam Allah. Ay, püf, tıf. Lan dişine kırarım senin, Allah belanı versin lan. Ba ba ba. Anam anam. Huh. Aha geçtim. Aha geçtim. <laughs> Geçtim. Geçtim. Mükemmel bir şeydi. Çok güzeldi. Hop hop.
Hoppa. Hop. Allah. Gençler bu arada koronavirüsü var. Çok dikkat edin kendinize. Yani ee, çok ama çok dikkat edin yani. Bu çok tehlikeli bir virüs. Size şöyle bir bilgi vereyim. Bu arada bunu geçemiyorum ikidir. Oğlum sen ne yedin? O ne lan orada? Dur ona yaklaşacağım dur. Gençler bu arada her böyle virüs gibi şeyler, hastalık her zaman yirmi yıllarında. bin yedi yüz yirmide bir tane virüs çıkmış ve beş yüz milyon insanın ölümüne sebep olmuş. Yani eskiden P U B G'nin indirimi kadar. P U B G Mobile'ın indirimi kadar ölü. Ya bu arada P U B G Mobile gelebilir, unutmayın. Hmm. Benim telefonuma inmiyor ama kendi telefonuma indireceğim. Metan'la gelebilir ya da tek başıma gelebilir. Birinci olabilirim. Hop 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 hoppala. Bu arada beni bu arada o e, bu arada Brawl Stars'ta çekiliş yapıyorum. Brawl Stars'ta beni e, o çekilişi almak için hmm, ne yapmanız gerekiyor? Beni TikTok'tan takip etmeniz, YouTube'dan buradan takip etmeniz. Yalnız yarım saattir burada kaldım. Hop. Hop. Dur. Odaklanacağım. Hop. Hop. Hadi geçeyim. Oğlum nazar değmesin ha. Oğlum sen ne yapıyorsun? Bu ne lan? Dur şuradan zıplayayım. Bu ne oğlum? Hop hop hop. Tekte geçersem yuh. Aa, tekte geçtim. Bunlar ne lan? Anam o ne lan? Dur. Abi ben buradan nasıl geçeceğim? Ee? Oğlum ben buradan nasıl geçeceğim? Ben buradan nasıl geçeceğim? He. Bu hız şeyiymiş.
Ana! Dur. Aa, hızdan ölmedim. Aa, şimdi öldüm. Ben bundan bir şey olur diye <laughs> zıplamadım Allah. Hoppa hoppa. Allah. Hoppa. Hoppa. Hop hop. Hoppala cuppala. Hoppala cuppala. Allah belanı vermesin. Şş, kanalıma abone ol. Kanalıma abone ol. Aa. Yalnız bir geçemedim ben şu bölümü. Diye bu çocuk da geçemedi. <laughs> Ya yine öldü çocuk. Hop. Hadi koş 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 koş. Zıpla zıpla zıpla. Hop. Hop hop. Hop. Hoppa. Hoppa. Hop hop. Tabii benim yaşadığım olay şu çocuğa da yaşadı. Şu anda hop. Şöyle. Hayır hayır. Hayır. Hoppa hoppa. Gençler bu arada bana Robux verebilecek olan varsa lütfen versin. Çok ihtiyacım var. Egoist Pati dur. Bu arada Egoist Pati aboneyim ben. Yani bir milyon on bir bin ee, puh, puh. yüz on bininci mi yüz on iki bininci mi neyim? Hop. Ah. Oğlum şu yazıdan şu, şu yazıya gıcık oldum. Yazıya gıcık oldum. Yazıya gıcık oldum. Yazıya gıdık gıdık oldum. Gıdık gıdık bak gıdık. Gıcık değil gıdık. Gıdık oldum yazıya. Gıdık oldum yazıya. Hadi hadi devam et. Hadi. Allah. <laughs> Keşke düşmeseydim ya. Hoppa. Hop hop. Allah tutunamadım. Aha yine o bak. O yine o bak. Düşersen fena olur. Beddua. Kim beddua etti la? Sen mi ettin? Şş, bu arada şş, sen. Şş, sen sana diyorum bak. Bu videoyu izleyen sen abone olmadın bence he. Bak içimden öyle bir ses, öyle bir şey geliyor. Bak abone ol fena olur diyormuşum bir de. Abone ol lütfen. Videomu da beğen.
Başka bir şey istemiyorum senden. Arkadaşım. Allah ha. Aha geçiyor. Aha. Aman. Dur bakayım öleceğim mi? Öldüm. Hoppa. Orada bak, orada işliyor. Gençler bu bug'ı kullanabilir. Ee, bu bölümü geçebilirsiniz. Ben geçemiyorum. Neden? Neyse ben kendi emeğimle geçeceğim. Videonun yalnız beş on dakikası burayla geçti. Aha. Ama ben kendi emeğimle geçmek istiyorum. Ya. Neyse. Kendi emeğimle geçmeyeceğim ulan. O bug yine olsun bak. O bug yine olsun bak. Aa oldu. Yürü. Tüh. Allah belanı. Anan, baban, teyzen. Bak o çocuğa da o bak olmuş. Ablan kayınçon. Teyzen, ablan kayınçon. Teyzen, ablan kayınçon. Ben ta... Gençler ben hemen başka bir oyuna girip geri geliyorum. Evet, yanlış bir yere girdim. Hemen Roblox'a tekrar giriyorum. Aha, beleş açıldı. Aha, aha, dur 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 dur. Aha, yaşasın. Şşş, sessizce geçiyoruz. Adam uyuyor çünkü. Hop hop, balacık bala. Balacık bala. Hop, Allah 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 Allah. Hop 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 hop. Anam öldüm. Kalbim. Aha sen de öldün. <laughs> Koş. Onun açıldığı gibi koş. Aha geçtim, yaşasın. Yaşasın geçtim. Yaşa, yaşasın bak, yaşasın. Yaşasın. Doğru bence, yaşasın. Gençler bu arada yakında ama çok ama çok yakında ee, şey gelebilir. Ne onun ismi? Ee, Minecraft hikaye modu gelebilir gençler. Onu çekeceğim. Allah. Anam kafam uçtu. Ayakla lan paramparça oldum. Yakında Minecraft e, hikaye modu gelebilir. Bilgisayardan çekeceğim bu arada bunu ya da telefondan çekeceğim. Ee, Netflix'ten çekeceğim gençler bu arada bunu. Bu arada tekrardan söylüyorum, söyleyememiştim bir önceki parkurda. Çok e, e, tehlikeli bir virüs var. Koronavirüsü. Her virüs yirmili yıllarda oluyormuş bildiğim kadarıyla. Hop, oraya atlayayım diyecektim, olmadı. bin yedi yüz yirmide beş yüz milyon kişi ölmüş bir tane virüs yüzünden. bin sekiz yüz yirmide bir virüs ölmüş. beş bin ile on bin arası. bin dokuz yüz yirmide de e, bir tane de virüs çıkmış. O virüs de toplam bir elli bin ve yüz bin arası insan öldürmüş. Ve bin iki bin yirmi koronavirüsü. Tam tamına toplam ben de bilmiyorum ama çok fazla can aldı. Türkiye'de burada tam tamına yüz altmış sekiz kişi öldü. Ve dokuz bin ya da on bin ya da on bir bin kişi bu vakaya yakalandı. Siz çok dikkat edin gençler. Siz kendinize dikkat edin. Ellerinizi yıkayın. Asla ama asla ellerinizi ağzınıza götürmeyin. Gözlerinizi götürmeyin. Burnunuzu götürmeyin. Kendinize çok dikkat edin. Söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi parkura geçelim.
Allah. Aha. Bu birazcık yavaş iniyor. Bunu kullanarak aslında hile olarak geçebiliriz. Of, dur şimdi, dur şimdi, dur. Allah, geçiyordum, tamam. Tamam, bu hileyi kullanacağım. Tamam, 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 tamam. Bu hile güzelmiş. Kendi emeğimle geçmeyeceğim. Ee, kendi kendim buldum. Hop, hop, hop. Aha geçtim. Oha, oha geçtim. Geçtim. Geçtim, geçtim. Mükemmel bir hareket. Efsane bir şekilde geçtim. Buna ne oluyor? Allah. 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 Koş. Koş. Saklan burada. Nerede? Aha tepeye çıkmış. Allah ekber. Allah! Ya. Öldüm. Bu arada yirmi dakika olmuş video. Allah belanı. Aha. Aha! Beleş. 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 Şu an hayatımın en beleş oyunu gibi bir şey bu. En beleş geçtiğim. O en kolay geçtiğim parkurlardan biri. Ne deyin? Diyor ki buradan koş geç diyor. Çabuk e, muhafız geliyor diyor. Bu arada benim İngilizcem iyidir gençler. Her zaman İngilizceden doksan ve yüz arası alırım. Hadi aha geçtim. Hayır! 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 Orada takıldı ya. Takılmasaydın ya. Of. Allah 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 ekber. Ellerim çok pis terledi lan. Durun. Gençler bu arada e, bayağı kutu biriktireceğim ve onları kutu açılımında açacağım. Bu arada e, Metehan beni bir kere hatırlıyorsunuz. Metehan'ın videosunda Metehan beni e, kendi videomda trollendi. Minecraft'ta trollemişti. Kendi videosunda, kutu açılımı videosunda beni kışkırtmıştı. Onun intikamını ben alacağım ondan.
O eninde sonunda neyse demeyeceğim şimdi. Açıklamada bırakmayacağım ya. Şu an korkuyorum Metan izlerse bu videoyu. Ona ne yapacağımı biliyorsunuz siz. Brawl Stars'ta o bitti. Evet, aşağı doğru kayıyorum. Brawl Stars'ı bittin sen koçum. Beni kışkırttın, beni trolledin. Beni deli ettin. Bittin koçum sen. Bittin. Hmm. Bittin. Bittin, bittin lan, zıpla işte. Zıpla işte. Bu arada çok güzel çizmişler, helal olsun. Bu arada bunların da e, kanallarına, bu kişinin de kanallarına abone olabilirsiniz. Açığıya e, ismini koy, koyarım ben. Bunlar, bu kişilerin de kanalına abone olabilirsiniz. Bence çok sevinirler. Gayet güzel yani. Bu parkur da ben neden şimdi bunu geçemiyorum? Çok erken zıpladım ya. Hayır, ben neden geçemedim şimdi bunu ben? Ama çok güzel oynarım ben parkuru. Ama şimdi bana güçsüz yani noob demeyin ya. Noob demeyin. Bugün iki video çekeceğim ve birini bugün, birini birini e, şimdi atacağım zaten. Şimdi atmış olurum. Siz izliyorsunuzdur şu an. Siz izliyorsunuzdur şu an. Ee, ben bunu atmış olacağım. Ve diğer ben bu siz bunu izlerken ben e, P U B G videosu çekiyorum. O da yarın gelecek P U B G videosu. E, şu an iz, izlerseniz yarın gelecek P U B G videosu. E, ne diyeyim başka? Kendinize dikkat edin. Çok toplu alanlarda durmayın. Dışarı çıkmayın. Bakın bu e, bugün ve yedi Nisan arası koronavirüsünün kuluçka gün e, kuluçka haftasıymış. Yani çoğalma, üreme haftasıymış. Kendinize çok dikkat edin bu yüzden. Hemen ben şunu konuşmaktan geçemedim. Hemen şunu ben bir geçeyim ya. Allah belanı. Aha zıpla. Zıpla lan zıpla. Keşke orada. Allah'ım ya Rabbim, çok pis sinir oldum. Ben şimdi bunu nasıl geçeceğim ya?